Ses akciğerlerdeki havayı kullanarak akciğerlerdeki havayı dışa verme esnasında e, gırtlak dedi, larynx dediğimiz gırtlağımızdaki iki tane küçük kasın, ki bunlara biz ses telleri, vokal kord diyoruz. İki tane küçük kasın birbirine yaklaşması sonrasında içinden geçen havayla titreşimiyle ortaya çıkan e, şeye, titreşimiyle ortaya çıkan e, yapıya bir ses diyoruz. Ses ses tellerinde çıkıyor ama e, gırtlağımızda, ağzımızın içinde, hatta burnumuzun arka kısmında, ağzımızın içinde şekillenerek de konuşma olarak dışarıya veriliyor. E, ses tellerinin iyi titreşebilmesi için o yüzden sağlıklı bir akciğere, iyi alınmış bir, e, doldurulmuş bir akciğere, iyi alınmış bir nefese ihtiyacımız oluyor. Şimdi tabii e, ses tellerinin çok farklı e, hastalıkları var. Her farklı hastalığında ortak bulgusu aslında ses kısıklığı. Yani e, ses teli hastalıkları her ne sebeple olursa olsun en sık gördüğümüz e, semptom ses kısıklığı. Ama seste çatallanma, kimi zaman bu seste çatallanma gibi oluyor. Kimi zaman hiç ses çıkartamama şeklinde oluyor. Kimi ses kalitesinde değişme şeklinde oluyor. Kimi seste yorulma şeklinde oluyor ama ana e, olay ses kısıklığı. Tabii e, o bölgenin e, rahatsızlıkları zemininde e, öksürük, e, nefes darlığı, solunum, soluk almada zorlanma, yutma güçlüğü, boğazda yanma, ağrı gibi ek bulgular da oluyor bölge hastalıklarında. Boğazda bir yabancı cisim hissi gibi. Ama bunlar e, ses kısıklığına yol açan, yani ses teli hastalıklarının temel e, rahatsızlığı, temel e, bulgusu ses kısıklığı. Bu saydıklarım yandaş e, ses kısıklığına yol açan hastalığın e, natürüne göre, orijinine göre eklenebilen diğer yandaş bulgular. Ses telinin e, ideal titreşebilmesi için demin de söylediğim gibi havanın güzel alınması lazım. O yüzden bir akciğer rahatsızlığı bile ses kısıklığıymış gibi kendini gösterebilir. Ses tellerinin simetrik hareket etmesi, ses tellerinin kendine ait bir dalgalanması var. O dalgalanmanın iyi olması, ses tellerinin üzerini kaplayan mukozanın iyi nemlenmesi, bütün bunlar sesin iyi çıkması için önemli. Oradaki kas tonüsünün, yani oradaki kas gerginliğinin doğru olması da sesin kalitesi açısından önemli. Ee, o yüzden çok fazla faktör ses kısıklığıyla seyreden ses teli hastalıklarına yol açabiliyor. Bu e, kimi zaman e, fonksiyonel disfoni dediğimiz e, ses tellerini doğru kullanamama, o bölge kaslarına doğru tonusu, doğru e, kas gücünü verememekten kaynaklanan ses hastalıkları, kimi zaman da oradaki e, Ses teli ve onun komşuluğundaki dokuların hastalığına bağlı e, ses telinin e, doğru kasılamaması, ses telinin doğru titreşememesi, birbirine yaklaşamaması e, ve e, ideal hava geçiş e, pozisyonunu oluşturamaması ya da üzerinde normalde olmayan dokuların çıkmasıyla ortaya çıkan rahatsızlıklara ya da o bölgenin iltihaplarına, enflamasyonuyla ortaya çıkan e, rahatsızlıklara da organik ses kısıklıkları, organik disfoniler diyoruz. Şimdi öncelikle biz bir, kısaca bir fonksiyonel hastalıklardan bahsedelim. Sonuçta ses teli iki tane küçük kas ve ses telleri birbirine yaklaşıyorlar. İçi, aralarından geçen havanın yarattığı etkiyle de titreşiyorlar. Ses tellerinin e, doğru kasılamaması ya da birbirine doğru yaklaştırılamaması, bu kişinin farkında olmadan sesi yanlış kullanma alışkanlığından kaynaklanan e, sebeplerden ötürü ya da çok konuşma, hiperkinetik, yani böyle aşırı konuşkan kişilerde görülen rahatsızlıklar bunlar. Bir süre sonra orada olmayan organik problemlerde sesi yanlış kullanma zeminini ortaya çıkabiliyorlar. O yüzden ses teli hastalıklarında çok önemli bir şey kullanım yanlışlıkları. Bu kimi zaman nefes almaya almadan konuşmaya başlamak, kimi zaman noktaya virgüle dikkat etmeden e, hızlı konuşmak, kimi zaman gürültülü ortamda çalışmak ya da gürültülü ortamlarda sohbet etmek, kimi zaman da Akdeniz tipi aile diyoruz, böyle heyecanlı konuşkan aile yapısı yeti- içinde yetişmek, kimi zaman ailede işitme kaybı olan birinden ötürü yüksek sesle konuşma ihtiyacı, kimi zaman da mesleki olarak mesela öğretmenlerde işte e, yüksek sesle e, konuşmak, işte e, call center çalışanlarında, e, pazarlama sektöründe çalışanlarda ya da şarkıcılarda görülen işte sesi çok, ses tellerini, sesi çok zorlama zemininde oluşan rahatsızlıklar olabiliyor. Tabii çevresel faktörler de etkili. Klimalı ortam, işte e, hava kirliliğinin olduğu ortamlar, e, reflü rahatsızlığı, yani midedeki asitli sıvıların yukarıya çıkması ve e, ses tellerine temas ederek orada bir tahriş oluşturması, bir ödem olması e, gibi birçok faktör e, ses teli hastalıklarını, enfeksiyonlarını tetikleyebiliyor. Şimdi tabii herkesin ağırlık kaldırma gücü aynı değil. Kimi on kiloyu e, saatlerce taşıyabiliyor, kimi on kiloyu havaya bile kaldıramıyor. O yüzden hani bunun bir standardı yok. Ama tabii ki e, bir risk faktörü, öğretmen hastalığı diyoruz, işte vokal kord nodülleri, yani e, ses tellerinde nodül oluşumu. Burada ne oluyor? Ses telleri e, kontrolsüz yüksek sesle hızlı konuşma zemininde birbirine çok hızlı çarpıyor. Ve e, hızlı çarptığı için özellikle orta bir bölü üç kısmında, yani Çarpışmanın en şiddetli ve en sık, en yoğun olduğu bölgesinde zamanla nasıl vuran ayakkabı ayak, ayağımızda no, nasır benzeri bir şey oluşturuyorsa ses tellerinin üzerinde de nodül dediğimiz bir kabarıklık oluşuyor. Bu kabarıklık ses telinin her ikisini de tutabiliyor ve karşılıklı işte öpüşen nodüller dediğimiz ses telinin üzerinde birer küçük noktacıkla başlayan ve bu yanlış kullanım devam ettiği takdirde de giderek büyüyen e, et parçaları oluşuyor. Bunlara bir ses teli nodülü diyoruz. Bunlar e, bulgu olarak e, çoğu zaman ses kısıklığıyla kendini gösteriyor. Nodül büyüklüğü arttıkça ses kısıklığı da artıyor. Çünkü basit düşünün, bir gitar teli düşünün, üzerine bir sakız yapıştırın. E, gitar teli o iyi titreşim, vibrasyon dediğimiz iyi titreşimi veremez, ses kalitesi bozulur. Ses telinin hem titreşimi azalıyor üzerindeki kitle sebebiyle, hem de o kitlenin iki ses telinin arasındaki yerde lokalizasyonda yer almasından ötürü ses tellerinin yapışarak arasından hava geçerek iyi titreşimi ortadan kalkmış oluyor. Ses tellerinin aralarında hava kaçağı oluşturan yerler oluşuyor. O hava kaçağı da işte havanın ses telini iyi titreştirmesini engelliyor. Bu da ses kısıklığı olarak bulgu veriyor. Sigara çok önemli bir ses kısıklığı etkeni. Sürekli sigara dumanına maruz kalmak, bir kere kronik larenjit dediğimiz ses telinin üzerini kaplayan mukozanın düzeninin bozulmasına yol açıyor. Uzun süre sigara içimi zeminli e, oradaki irritasyona bağlı, oradaki kronik enflamasyon, kronik yangı zemininde orada yavaş yavaş mikroskobik değişiklikler oluşmaya başlıyor ve bu e, gırtlak kanseri dediğimiz yüzde doksan dokuz sigara içenlerde görülen e, rahatsızlıkları tabii ki tetikliyor. E, erken yaşta sigaraya başlamış olmak, uzun süre sigara içmiş olmak, ailede kanser anamnezi olması e, gırtlak kanseri oluşumunu tabii ki arttırıyor. E, onun dışında sigara e, özellikle e, çok sigara içen kadınlarda erkeksi bir ses görülür. Reinke ödemi dediğimiz e, ses tellerinin su toplamasıyla seyreden bir rahatsızlığa da yol açabiliyor. E, çok acıdır ki kişi sigara içmeye devam ettiği takdirde biz ilaçla da ameliyatla da bu tabloyu ortadan kaldıramıyoruz. Mutlaka sigara bırakımı öneriyoruz ki ameliyatla bile düzelemeyen ya da düzelse bile bir süre sonra tekrar edebilen bir rahatsızlık haline dönüşebiliyor. O yüzden sigara gerçekten e, ses bırakın e, ses telini sağlık açısından bile çok önemli. Ama e, özellikle profesyonel ses kullanıcılarının bu anlamda sigaradan kesinlikle uzak durması lazım. Yani e, yüzde olarak şu sıklıkta diyemem ama e, toplum içinde çok sık rastlamışsınızdır. Telefonda erkek zannedilen, yo ben erkek değilim bayanım, işte ismim e, Türkan ya da işte Fatma diyen kişilerin aslında sigara içtikleri ve sigaraya bağlı ses tellerinde Reinke ödemi dediğimiz bir tablo oluştuğu e, görülmekte. E, bu tablo ses telinin bir balon gibi şişmesine yol açıyor. Tabii bu bir süre sonra nefes darlığına da yol açıyor. Çünkü sonuçta biz e, akciğerlerimize havayı iki ses telinin arasından geçirerek yolluyoruz. O yüzden e, ses telinin e, hareket yeteneği, ses telinin hacmi, büyüklüğü, ses telinin üzerinde yer kaplayan kitlelerin hepsi e, bizim nefes almamızı da olumsuz yönde etkileyebiliyor. Sesi doğru kullanmak kaydıyla şarkı söyleme ile ilgili bir tablo ses teli hastalığına yol açmaz. Ama tabii sesi doğru kullanmak. Nedir de sesi doğru kullanmak? İyi bir nefes almak, nefes egzersizi, diyafram kullanmayı öğrenmek. Çünkü diyafram e, göğüs kafesiyle, gö, yani göğüs boşluğuyla karın boşluğunun arasındaki bir zar, bir kas demeti aslında. Biz e, nefes alırken diyaframı karından nefes alabilirsek, yani karnımızın yükseldiği bir şekilde nefes alabilirsek, diyaframımızı aşağıya doğru çekiyoruz. Diyaframın aşağı çekilmesi de akciğerlerin daha fazla havayla dolmasını sağlıyor. Bu daha rahat konuşmamızı, daha uzun konuşabilmemizi, daha uzun süre şarkı söyleyebilmemizi ve ses tellerimizi daha az yormamızı sağlıyor. O yüzden e, tabii ki doğru teknikleri kullanarak yapılması önemli. Eğitim tabii ki çok önemli. Ama e, ses tellerini çok zorlama. Zaten e, bir süre sonra bunun bulgusu çıkar ortaya. Ses kısıklığıyla ortaya çıkar. Zaten bu hani e, çocuğ, çocuğa bir işaret olur ya da aile e, büyüklerine bir işaret olur. Sesi yanlış kullandığı ile ilgili. O yüzden ses kısıklıklarını e, küçümsememek lazım. Bu e, kanserle ilgili bir tablonun ilk bulgusu olabilir. Reflünün ilk bulgusu olabilir. Kanserin illa gırtlak kanseri ile ilgili olması gerekmiyor. Bazen bir akciğer kanseri, bazen bir tiroid bezi kanseri, bir boyun kanseri ya da bir kafa içinde e, yer kaplayan bir e, kitlenin dahi ilk bulgusu bir ses kısıklığı olabiliyor. Tabii sonuçta e, tüm vücudumuzu beynimiz yönetiyor. Beyinden başlayan e, bir sinir ağı e, sin, ses tellerine komut veren bir sinir sistemi var. Bu e, sinir sistemi e, aşağıya kadar iniyor. Göğüs boşluğundan tekrar yukarıya çıkıyor ve ses tellerinin hareket etmesini sağlıyor. O yüzden bir akciğer tümörü, göğüs boşluğunda yer alan bir tümörel kitle, bazen çok büyümüş bir damar, bir anevrizma, damar anevrizması bile ses teline giden sinire bası yaparak ses kısıklığı yapabiliyor. E, tiroid bezinde büyümüş bir guatr, e, geçirilmiş bir tiroid ameliyatı, bazen tiroid bezi ameliyatları sonrası bazen geçici, bazen kalıcı ses teli felçleri görebiliyoruz. Aynı şekilde beyinde yer kaplayan bir tümörel kitle de ses teline giden sinirin iletimini ortadan kaldırarak ses teli felciyle Bir ses kısıklığı yaratabilir. Bazen kas hastalıkları, myastenia gravis dediğimiz mesela bir kas hastalığı var. Kaslarda zayıflamayla başlıyor ve güçsüzlükle başlıyor. Bunun ilk bulgusu bazen bir yutma güçlüğü, bazen de bir ses kısıklığı olabiliyor ya da seste yorulma olabiliyor. O yüzden ses kısıklıklarını küçümsememek, görmezden gelmemek lazım. Bir ses kısıklığı bir hafta olabilir. Hadi zorlasanız iki hafta olabilir ama üç dört haftayı bulan bir ses kısıklığında mutlaka bir kulak burun boğaz hekiminin e, muayene etmesi lazım.